Selamün aleyküm.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Şu arada iki saat diye başımızda ge geziyor.
Arı mı geziyor?
Evet. Biraz önce geziyor.
Hmm. Hmm.
Biz de halamla çekirdek yiyoruz.
Ne çekirdeğiydi bu?
Ay. Çekirdek.
Ay çekirdeği. Güne bakan. <clears throat> Fındık da burada yatıyor. Değil mi oğlum? Fındık? Yatıyorsun değil mi aşkım? Ha benim tatlım ha. İşkembe kaynatıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Kokusunu
Bizim köyde bir başka da.
hı, o kokusunu hala beğenmediği için yani sevmiyor. O yüzden burada kaynatıyorsun. Garip de şurada.
Sizin
Garip. Garip.
arkadaşlar siz de ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Orada iyi mi?
Evet. Arkadaşlar siz ne yapıyorsunuz? Orla iyi mi? Hasan Hüseyin soruyor. Bu da sevdi ha video çekmeyi ha? Halam.
Tabii bisiklet anlatayım mı arkadaşlar?
Anlat.
Tamam. Düşüneyim birkaç tane.
Nesini düşünecek? Düşünecek ne var? Okullar ne zaman açılıyor?
Bisiklet Okulla pazar açılıyor ya. Sizde arkadaşlar yorumlara yaz.
<laughs> Yazsınlar arkadaşlar yorumlara. Aynı.
Abone olmayı unutmayın ha.
Aynıdır ki.
Yok, yoksa hiç hiç hal, halama söylerim indirmez bir daha YouTube.
Bütün bütün Türkiye'de <laughs> ben, benim elimde değil ki indirip indirmemek. Biz video yüklersek çalışır, yüklemezsek yani çalışır dedim. Atarsak izlenir. Bizim gibi neler var? Kaç kişi izliyor? Ay, kaç kişi atıyor YouTube kanalına.
Aa, Yağız Gil geliyor arkadaşlar.
Hmm. Yağız geliyor.
Benim kardeş.
Hmm. Annen, annen de yemek getiriyor.
Çok yaramaz ha. Çok yaramaz ya, Yağız arkadaşlar.
Evet çok fena.
Şuna bak. <laughs>
Akıllı bıdık. Hadi da, tanıt. Bisiklet tanıtacağım diyordum.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bazen vites falan atabiliyor. İçinizde bisikleti bilen varsa söyleyin bana.
Ne söyleyecekler sana?
Bisiklet bazen atıyor.
Hmm.
Nereden yani zincir atıyor, nereden attığını bana söyleyin ya.
Zincir atıyor zincire. Arkadaş senin zincirin kim görecek, kim, kim açacak?
Bilmiyorum.
<laughs> Köpeklerin de korkuyor. <laughs> Çatlak.
Annen ne yemeği getirmişler? Oo, et getirmiş. Hayır işte. Benim de kaynadı. Bunun bir de fırını olacaktı. Fırını aldı Halil ağa.
Benim araçta bu bisiklet doldu galiba.
Nesi dolu?
Oldu yani.
Ha.
Aranızda ha, hangi kişi karpuzu seviyor söylesinler arkadaşlar. Yoruma yazın.
<laughs> Bence karpuz sevmeyen yoktur. Herkes severdir karpuzu.
Ben de seviyorum arkadaşlar. Oldu mu yerim.
Olmadı mı?
Yemez.
Olmayınca yemez misin? Yok ki, nereden yiyecek?
Ben de birazdan belki arkadaşlar köyün içine giderim.
Ne yapacaksın köyün içinde?
Bir şeyler alırım yani.
Ne alacak?
yirmi T L'lik ne varsa.
Hmm.
Siz hiç Sırrı'na geldiniz mi arkadaşlar?
Gelmedik arkadaşlar. <laughs> Yes. Sen sırana geldin mi? Ha?
Yavuz zaten Sırrı'nda arkadaşlar ya.
Hmm.
Bu arada arkadaşlar kel olduğuma bakmayın.
Aslında saçlarım var değil mi?
Saç, saçlarıma bakmayın arkadaşlar siz.
Öyle mi?
Sonra yorumlara çok komik yazarsınız.
Aynen. Hadi Allah'a ısmarladık de.
Hadi bay bay arkadaşlar.
Allah'a emanet de.
Allah'a emanet olun. Sizin oraları söyleyin ya yorumlara bir.
<laughs> Ne yazacaklar yorumlara?
Nerede yaşıyorsunuz işte oraları yazın arkadaşlar.
Hmm.
Merak ettim.
Tamam. İyi haydi.
Hadi bay bay arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ha. Bir gün gelince bizim buraya uğrarsınız.
Haydi bay bay.
Hadi bay bay arkadaşlar.